Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yukarıdan gelen bıçak darbesine karşı ne yapabiliriz onu göstereceğim. Tuttuk. Öncelikle bıçağın bize girmesini engelledik. Sonra kendi kolumuzu birleştirdik. Şu anda bıçak uzaktadır. Arkadaşımıza çelme takıyoruz. Yere düşürdük. Artık bıçağın bana girmesi zor görünüyor. Buradan sizin yaratıcılığınıza ve hayal gücünüze kalmıştır her şey. Buradan bileğini kırmaya gidebilirsiniz. Armbara gidebilirsiniz. Bıçağı tabi bileğini kırarak bıçağı kendinize so- sokturmayın. Bileği tutun. Demir kaflı. Yes.